Merhaba, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videonun konusu D S iki yüz altmış formu nasıl doldurulur? D S iki yüz altmış formunu doldururken nelere dikkat etmeliyiz? Sizlere bundan bahsedeceğim. Birkaç video önce zaten D S iki yüz altmış formu nedir? Bununla ilgili detaylı bir video çekmiştim. Eğer o videoyu izlemediyseniz yukarı bir kart bırakıyorum. Karta tıklayıp videoya göz atabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Green Card çekiliş sonuçlarının açıklanmasına çok kısa bir süre kaldı. Yaklaşık üç gün sonra Green Card çekiliş sonuçları açıklanacak. Green Card çekiliş sonuçları açıklanmadan ben de D S iki yüz altmış formu nasıl doldurulur, formu doldururken nelere dikkat etmeliyiz, sizlere bunları detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Çünkü bir önceki videoda da bahsettiğim gibi D S iki yüz altmış formunu ne kadar hızlı doldurursanız mülakat alma süreciniz de o kadar hızlanıyordu. Bu noktada bu videoyu sonuçlar açıklanmadan sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi videonun bundan sonraki kısmına bilgisayar üzerinden devam edeceğim. Daha önceden hazırlamış olduğum görseller üzerinden D S iki yüz altmış formu nasıl doldurulur, formu doldururken nelere dikkat etmeliyiz, bütün detaylarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi hiç zaman kaybetmeden videoya geçebiliriz.
Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi D S iki yüz altmış formu nasıl doldurulur, formu doldururken nelere dikkat etmeliyiz, sizlere bunu detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bunu anlatırken daha önceden hazırlamış olduğum görseller üzerinden detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle D S iki yüz altmış formunu nereden dolduruyoruz? Hangi siteden dolduruyoruz? Bununla ilgili e, siteyi açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. Linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir site çıkacak. Şimdi bu sitede görmüş olduğunuz gibi Non-Immigration, Immigration diyor. Şimdi Non-Immigration dediği normal e, Amerikan vizesine başvuru yapacak kişilerin dolduracağı kısım. Immigration kısmı da Green Card çekilişini kazanan arkadaşların dolduracağı kısım. Şimdi burada üçüncü kısımda yer alan D S iki yüz altmış Online Immigration Visa Application diyor. Bu linke tıklıyorsunuz. Daha sonrasında karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Şimdi bu sayfada sizden bir case number istiyor. Bu case number zaten siz Green Card çekilişini kazandıktan sonra size bir tebrik mektubu gelecek. Çekiliş sonucunuzu öğrendiğiniz sayfada o mektubun alt kısmında size bir case number verecek. Siz de bu case number'ı buraya gireceksiniz. Daha sonra işte okudum anladım kısmını seçiyorsunuz ve continue'ya tıklıyorsunuz. Akabinde karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Bu sayfada da sizden bazı bilgiler isteniyor. Bu bilgiler nedir? Onlara bakalım hemen. Burada e, gördüğünüz gibi case number'ı yazmıştık. Akabinde sizden soy isminizi soruyor. Doğum tarihi, gün, ay, yıl şeklinde. Daha sonrasında confirmation number diyor. Bu confirmation number'da zaten başvuru yaptıktan sonra size verilmiş olan confirmation number, yani çekiliş sonucunuzu öğrendiğiniz confirmation number. Sayfanın alt kısmında da I am the selection diyor. Burada üç tane seçenek var. Burada applicant seçeneğini seçip aşağıdaki karakterleri yazdıktan sonra continue diyorsunuz ve karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Şimdi bu sayfaya geldik. Şimdi burada işte D S iki yüz altmış formuna artık yavaş yavaş başlayacağız. Şimdi formu doldurmadan önce size bazı bilgiler vermek istiyorum. Şimdi formda vereceğiniz bilgiler doldurduğunuz tarih itibariyle güncel ve doğru bilgiler olmalı. Kesinlikle yanlış bilgi vermiyorsunuz. Bu noktada formu doldururken gerçekten çok dikkatli olmalısınız. Çünkü herhangi bir yanlış bilgi vermeniz durumunda formu tekrardan açtırmanız biraz zor oluyor, uğraştırıyor. O noktada bu tarz durumla karşılaşmak istemiyorsanız dikkatli ve doğru bir şekilde sizden istenen bilgileri forma girmelisiniz. Şimdi forma gireceğiniz bilgiler, yani formda vereceğiniz cevaplar kesinlikle İngilizce karakter olmalı. Evet, bu bilgiyi de verdikten sonra artık yavaş yavaş e, formu doldurmaya başlayabiliriz. Burada işte formla ilgili bazı bilgiler veriyor. İşte burada dikkat edilmesi gereken bir nokta daha var, not düşülmüş. Eğer yirmi dakikadan fazla sistem üzerinde kalırsanız sistem sizi otomatik olarak atıyor. Bu noktada her doldurduğunuz sayfada aşağıda alt kısımda kaydet seçeneği oluyor. Doldurduğunuz sayfayı kaydedip bir sonraki adıma geçmenizi tavsiye ediyorum. Yoksa maalesef sistem sizi atıyor ve girmiş olduğunuz bütün bilgileri tekrardan girmeniz gerekiyor. Bu noktada gerçekten kaydet kısmına dikkat etmelisiniz. Evet. Şimdi burada bazı bilgiler veriyor dediğim gibi. Daha sonrasında işte sayfanın alt kısmında da yine size bazı bilgiler verilecek. Şimdi şurada şöyle bir kısım var. Şimdi bu notice kısmında normalde farklı bir kutucuk daha olacak. Şimdi ben bu formu daha önceden doldurmuş olduğum için burada o kısım çıkmıyor. Nedir o kısım? Hemen size göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz gibi interview location diyor. Yani vize görüşmesini yapacağınız yer. E, normalde böyle bir kutucuğun olması gerekiyor. Ben formu daha önceden doldurmuş olduğum için bende çıkmadı. Ama yeni dolduracak arkadaşlar da böyle bir bölüm bulunacak. Burada işte vize görüşmesini gerçekleştireceğiniz yeri seçiyorsunuz. Zaten e, sistem otomatik olarak e, siz başvuruyu hangi ülkede yaptıysanız otomatik olarak vize görüşmesini yapacağınız yeri seçiyor. Ama isterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Burada zaten seçenekler var. Seçeneklerden birine tıklayıp değiştirebilirsiniz. Bu bilgiyi de verdikten sonra şimdi tekrar geri dönersek dediğim gibi burada e, location kısmı olacak. Onu da seçtikten sonra kutucuğu doldurup continue diyorsunuz ve daha sonrasında artık formu doldurmaya başlıyorsunuz. Şimdi formu doldurmaya başlayacağız. Bu noktada e, görmüş olduğunuz gibi burada personal information diyor. Burada sizden bazı bilgiler isteniyor.
Burada ilk olarak soy isminizi yazıyorsunuz. Kesinlikle İngilizce karakter olarak. Daha sonrasında isminizi yazıyorsunuz. Eğer iki isminiz varsa oraya bunu da yazabilirsiniz. Ya zaten örnek olarak vermiş Juan Miguel şeklinde. Bu noktada ikinci isminizi de buraya yazabilirsiniz. Alt kısımda ise isminizi Türkçe karakterle yazıyorsunuz. Yani görmüş olduğunuz gibi Evren Öztürk şeklinde yazmışım buraya. Daha sonrasında alt kısımda varsa diğer isimlerinizi soruyor. Eğer varsa buraya yes deyip diğer isimlerinizi de yazabilirsiniz. Yoksa no deyip geçiyorsunuz. Daha sonrasında alt kısımda cinsiyetinizi soruyor. Burada işte seçiyorsunuz cinsiyetinizi. Hemen e, sağ tarafında da medeni halinizi soruyor. Burada tabii ki de birçok seçenek var. E, sizin için hangisi uygunsa onu seçiyorsunuz. E, bekar olarak devam ettik. Daha sonrasında da hemen alt kısımda bizden doğum tarihinizi ve yerinizi soruyor. Bu noktada e, buraya kimlik kartınızda nasılsa oradaki bilgileri buraya giriyorsunuz. Zaten bu gün, ay, yıl şeklinde girmenizi söylemiş. Doğduğunuz şehir, il, daha sonrasında ülke şeklinde devam ediyor. Bunları da doldurduktan sonra sayfanın alt kısmında görmüş olduğunuz gibi save kısmı var. Kesinlikle öncelikle save ediyorsunuz. Daha sonrasında ikinci kısma geçiyorsunuz. Çünkü e, eğer save etmezseniz dediğim gibi e, çok uzun süre kaldığınızda maalesef e, sistem sizi otomatik olarak atıyor ve bu bilgileri tekrar girmeniz gerekiyor. Save edip daha sonrasında next deyip ikinci kısma geçiyorsunuz. İkinci kısımda da sizden milliyetinizi soruyor. Burada tabii ki de bunu seçiyorsunuz. Hangi milletten olduğunuzu. Daha sonrasında aşağıda da e, görmüş olduğunuz gibi pasaportla ilgili bilgiler var. Burada pasaportu seçiyorsunuz. Daha sonra işte pasaport numarası, document I D kısmına, pasaportun verildiği ülke, e, pasaportun işte verildiği tarih, bitiş tarihi, bunları dolduruyorsunuz. Daha sonrasında size çifte vatandaşlığınızın olup olmadığını soruyor. Eğer çifte vatandaşlığınız varsa yes deyip e, o diğer vatandaşlıkla ilgili bilgileri de e, buraya girmeniz gerekiyor. Benim olmadığı için ben no deyip doldurmaya devam ettim. Dediğim gibi e, pasaport bilgilerini girdiniz. İşte eğer çifte vatandaşsanız e, onunla ilgili bilgileri de girdiniz veya değilseniz no deyip formu doldurmaya devam edeceksiniz. Burada yine dediğim gibi save kısmını tıklayıp bu sayfayı kaydediyorsunuz ve daha sonra bir sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Şimdi bir sonraki sayfada e, sizden e, adres bilgisi istiyor. E, bu noktada e, şuna dikkat etmelisiniz. Şimdi burası gerçekten e, önemli bir kısım. Buraya dikkat etmeliyiz. E, burada görmüş olduğunuz gibi e, öncelikle şu an yaşadığınız e, ilk kısımda şu anki adresinizi soruyor. Buraya ilk adresinizi giriyorsunuz. Daha sonrasında da aşağıda görmüş olduğunuz gibi on altı yaşından bu yana, yani tarih de vermiş zaten, otomatik hesaplamış oluyor kendisi. iki bin dokuzdan bu yana kalmış olduğunuz, yani uzun süreli kalmış olduğunuz adresleri buraya giriyorsunuz. Yani kesinlikle e, şu tarz işte otel, tatil vesaire böyle kısa süreli kalmış olduğunuz adreslere girmiyorsunuz. Uzun süreli yaşamış olduğunuz adresleri e, buraya girmeniz gerekiyor. Burada zaten yes seçeneğini seçtikten sonra e, size artık doldurmanız için kutucuklar açılıyor. Burada şuna dikkat etmelisiniz. E, şimdi adresleri doldururken günümüze en yakın adresten doldurmaya başlıyorsunuz. E, buna dikkat etmelisiniz ve kronolojik olarak ilerlemeniz gerekiyor. Yani günümüzden e, geçmişe doğru adresleri e, tarihlerine ve sırasına göre buraya girmeniz gerekiyor. Hemen e, devam edecek olursak görmüş olduğunuz gibi e, kronolojik olarak buraya giriyorsunuz. Daha sonrasında ya şimdi benim çok fazla böyle adres değişikliğim olmadığı için o yüzden çok fazla seçenek yok. Sadece iki adres girdim ben. E, bu noktada sizin tabii ki de kişiden kişiye değişebilir. Bu noktada e, dediğim gibi kronolojik olarak günümüzden geçmişe doğru gitmeniz gerekiyor. Zaten e, her adresi ekledikten sonra aşağıda yeni bir adres eklemek istediğinizde Add Another var. Buraya tıkladığınızda yeni bir kutucuk açılıyor ve oraya tekrardan adresleri giriyorsunuz. Yine bu sayfanın alt kısmında da sizden telefon numarası istiyor. Telefon numarasını ülke koduyla birlikte buraya girmeniz gerekiyor. Yine sayfanın alt kısmında beş yıl içerisinde herhangi bir işte telefon değişikliği vesaire yaptıysanız onu soruyor. Burada yoksa no diyorsunuz, varsa yes diyorsunuz ve yazıyorsunuz. Yine alt kısımda mail adresi, güncel bir mail adresi istiyor sizden. Bu noktada e, güncel mail adresinizi de buraya giriyorsunuz. Yine işte son beş yıl içerisindeki e, değişik bir mail adresiniz var mı, yine bununla ilgili soruyor. Varsa giriyorsunuz, yoksa no deyip devam ediyorsunuz. Yine alt kısımda e, sizden sosyal medya hesaplarını istiyor. E, bu noktada sosyal medya hesaplarınız varsa e, ekranda görmüş olduğunuz gibi buraya e, bu şekilde e, girip paylaşabilirsiniz. E, gördüğünüz gibi ben burada e, kullanmış olduğum, aktif olarak kullanmış olduğum sosyal medya hesaplarını e, buraya girdim. E, diğer sosyal medya hesabı ile ilgili soruyor. Varsa yes diyorsunuz, yoksa no deyip devam ediyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi yine sayfanın alt kısmında save seçeneği var. E, öncelikle save'e basıyorsunuz. Daha sonrasında bir sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Şimdi bir sonraki sayfaya geldik. Bir sonraki sayfada e, bizden ne isteniyor? Hemen ona bakalım. Bir sonraki sayfada posta adresini soruyor. İşte şu anki adresinizle posta adresiniz aynı mı değil mi onu soruyor. Aynıysa yes diyorsunuz. Değilse no deyip posta adresinizi giriyorsunuz. Daha sonrasında e, alt kısımda bulunan permanent address dediği de Amerika'da bir e, adres istiyor sizden. Şimdi, şimdi bu adres gerçekten çok önemli. Neden önemli? Çünkü siz Green Card çekilişini kazandınız. Amerika'ya göç edeceksiniz ve vize alacaksınız. Bu noktada vize alabilmeniz için Amerika'da bir adres göstermeniz zorunlu. Çünkü e, siz vizeyi aldıktan sonra Green Card'ınız basılıp bu vermiş olduğunuz adrese gönderilecek. Bu noktada kesinlikle e, buraya bir e, adres girmeniz gerekiyor. Zaten adresle ilgili bütün istenen bilgiler burada. Buraya detaylı bir şekilde bu bilgileri giriyorsunuz. E, sayfanın alt kısmında is this address işte diyor. Bu kısımda ne diyor? Yukarıda E, yazdığınız adres Green Card'ı e, yollanmasını istediğiniz adres mi? Yani Green Card'ınızın bu adrese mi yollanmasını istiyorsunuz? E, evet diyorsunuz buna da. Daha sonrasında sayfayı save edip bir sonraki seçeneğe, daha doğrusu bir sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Şimdi bir sonraki sayfada da sizden e, aile bilgilerini istiyor. Burada öncelikle babanızla ilgili bilgileri giriyorsunuz. İşte soy ismi, işte isim, doğum tarihi, bunları dolduruyorsunuz. Daha sonrasında zaten alt kısımda görmüş olduğunuz gibi işte ev adresini falan soruyor. Yine buraya ev adresini giriyorsunuz. Burada zaten gördüğünüz gibi babanız hala hayatta mı diyor, yaşıyor mu diye soruyor. Yaşıyorsa evet diyorsunuz, yaşamıyorsa da no deyip devam ediyorsunuz. Yine sayfanın alt kısmında görmüş olduğunuz bilgileri girdiniz. Daha sonrasında annenizle ilgili bilgileri soruyor. Yine babanızla yapmış olduğunuz şekilde aynı bilgileri buraya giriyorsunuz. Ve yine sayfayı öncelikle save ediyorsunuz. Daha sonrasında bir sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Şimdi bir sonraki sayfada bizden ne isteniyor? Hemen e, buna bakalım. Bu arada ben e, arka planda notlar tuttum. O notlar üzerinden ilerlemeye çalışıyorum. Arada böyle duraksamalar falan oluyor. E, o noktada şaşırmayın. E, tamamen almış olduğum notlar üzerinden ilerlemeye çalışıyorum. Şimdi e, burada ne diyor? Eski eşiniz var mı? Yani bu noktada eğer daha önceden evlendiyseniz, boşandıysanız yes diyorsunuz ve onunla ilgili bilgileri buraya gireceksiniz. Ama herhangi bir eş durumunuz yoksa no deyip save edip çocuk kısmına geçiyorsunuz. Burada da çocuğunuz olup olmadığını soruyor. Bu bilgileri doldurduktan sonra save edip daha sonra diğer kısma geçiyorsunuz. Şimdi burada bu kısımda bizden ne isteniyor? Hemen buraya gelelim. Şimdi daha önce Amerika Birleşik Devletleri'nde bulundunuz mu? Eğer bulunduysanız yes diyorsunuz. Sizden farklı belki bazı bilgiler istenebilir. İstenirse bunları doldurabilirsiniz. Eğer herhangi bir şekilde daha önce Amerika'da bulunmadıysanız no deyip bir sonraki soruya geçiyoruz. Daha önce işte e, ne diyor? Amerikan vizesi aldınız mı? Aldıysanız yes diyorsunuz, almadıysanız no diyorsunuz. Bir sonraki soruda ne diyor? Hemen ona bakalım. Daha önce hiç Amerikan vizesine başvurunuz veya A B D'ye girişiniz, gümrük kapılarına giriş başvurunuz reddedildi mi? Böyle bir durumla karşılaştıysanız yes diyorsunuz, karşılaşmadıysanız no deyip save'e tıklayıp bir sonraki bölüme geçiyorsunuz. Şimdi bir sonraki bölüm iş eğitimle alakalı. Burada e, sizden yine detaylı bilgiler istenecek. Şimdi bu kısımda e, şu anki mesleğinizi soruyor. Öncelikle primary application diyor. Şu anki işiniz. Yani şu an işiniz neyse onu seçiyorsunuz. Öğrencisiniz, öğrenci. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi e, seçenekler var. Ben öğrenci olduğum için öğrenci kısmını seçtim. Daha sonrasında işte bununla ilgili bilgiler isteniyor. Öğrencilikle ilgili. Ben de görmüş olduğunuz gibi burada bilgileri verdim. Sayfanın alt kısmına doğru bakacak olursak. Farklı bir mesleğiniz var mı diyor. Diğer bir mesleğiniz var mı diyor. Varsa yes diyorsunuz. Yoksa no diyorsunuz. Daha sonra Amerika'da yapmayı düşündüğünüz şeyle ilgili bir soru var. Orada siz yine buradan seçenekler var.
Onlardan hangisi sizin için uygunsa onu seçiyorsunuz. Ben iş olarak e, seçtim. Evet, bir notlara bakalım. Yani aslında bu kısım Amerika'da e, hangi işte çalışmayı düşünüyorsunuz şeklinde bir soruymuş. E, bu noktada business olarak ben devam ettim. Bu sayfayı doldurduktan sonra save edip bir sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Şimdi bir sonraki sayfada bizden ne isteniyor? Hemen ona bakalım. Daha önce çalışıyor muydunuz diye bir soru gelmiş. E, burada çalışıyorduysanız yes, çalışmıyorsanız no. E, yes dedikten sonra sizden çalıştığınız işlerin bilgilerini istiyor. Bu noktada her çalıştığınız iş için e, buraya bu bilgileri girmeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi işte burada işin ismi vesaire, bilgiler falan vesaire, bunların hepsini doldurmanız gerekiyor. Tabii ki bazılarını hatırlamayabilirsiniz. Bu noktada yine E-Devlet üzerinden S G K dökümünüze bakıp iş giriş çıkış tarihlerinize, işte çalıştığınız yerlerin bilgilerine bakabilirsiniz. Bu da ince bir detay. Evet, görmüş olduğunuz gibi işte her iş için bu bilgileri doldurmanız gerekiyor. Benim çok fazla iş olduğu için hepsini buraya girdim. Şimdi burada e, yine sayfanın alt kısmında ne diyor? Lise veya daha üstü eğitim öğretim kurumlarına gittiniz mi? Yani şurada üst kısımda sorulan soru. E, gittiyseniz burada zaten yes diyorsunuz. Daha sonrasında en yüksek seviyeyi soruyor size. Siz de ün, yani üniversite veya lise artık neyse buradan o seçenekler içerisinde seçiyorsunuz. E, görmüş olduğunuz gibi burada ben üniversiteyi seçtim. Daha sonrasında da hemen notlarıma bakayım. E, ilk olarak sizden zaten kaç tane olduğunu soruyor burada. Zaten üç tane olarak belirtmişim görmüş olduğunuz gibi. Öncelikle neyi yazmışım burada? Öncelikle e, liseyi yazmışım. Lise ile ilgili bütün bilgileri buraya giriyorsunuz. Daha sonrasında üniversite kısmını yazmış. Yani burada küçükten büyüğe doğru, yani lise, üniversite şeklinde devam etmeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi ikinci olarak da üniversiteyi yazmışım. Üçüncü kısımda da e, ikinci üniversiteyi okuduğum için şu anda ben yine üniversite olarak devam etmişim. Şimdi zaten burada mezuniyet tarihinizi vesairesini falan yazıyor. Şimdi burada önemli bir nokta var. Görmüş olduğunuz gibi ben şu anda halihazırda eğitimime devam ediyorum. Burada zaten diploma ile ilgili mezun oldunuz mu falan kısmında bir bölüm var. Burada henüz mezun olmadım belirtmişim. Zaten mezuniyet tarihi olarak da e, formu doldurmuş olduğunuz tarihi yazabilirsiniz. Çünkü henüz mezun olmadınız. Bu noktada herhangi bir sıkıntı yok. Aklınıza takılabilir bu nokta. Burada demiş olduğum gibi şu an formu doldurduğunuz tarihi yazıyorsunuz. Yani ileriye dönük hani mezun olacağınız tarihi yazmanıza gerek yok. Dediğim gibi e, formu doldurduğunuz tarihi yazabilirsiniz. Evet, bu bilgileri de doldurduktan sonra yine save ediyorsunuz. Daha sonrasında bir sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Şimdi bir sonraki sayfada bizden ne isteniyor? Hemen E, notlarımın arasına bakayım. Şimdi diyor ki beş yıldan uzun bir süre e, yurt dışında kaldınız mı şeklinde bir soru var. Burada öyle bir durum varsa yes diyorsunuz. Daha sonra sizden bazı bilgiler isteyecektir muhtemelen. Yoksa da no deyip devam ediyorsunuz. Bir sonraki soruda askerlikle ilgili bir soru geliyor. Hiç askerlik yaptınız mı? Yapmadıysanız no diyorsunuz. Yaptıysanız yes diyorsunuz. Görmüş olduğunuz yes dediğiniz noktada sizden bazı bilgiler isteniyor. E, bu noktada ben askerliği bedelli olarak yapmıştım. E, bununla ilgili bilgileri buraya girdim. Sizin de görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasında alt kısımda hiçbir mesleki, sosyal ya da yardım kuruluşuna ait misiniz ya da burada çalıştınız mı şeklinde bir soru var. E, böyle bir durum olduysa yes diyebilirsiniz. Olmadıysa da no deyip e, devam edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yine sayfanın e, alt kısmında yine bazı sorular var. Hemen o sorularla devam edelim. Ne demiş? Ateşli silahlar, patlayıcı, nükleer, biyolojik ya da kimyasal konularda uzmanlaşmış yetenek ya da eğitiminiz var mı? Varsa yes deyin, yoksa no deyin. Ben no dedim. Bir sonraki soruda da ne demiş? Herhangi bir milis güçlerine, yasa dışı örgütlere, gerilla çetelerine ya da işte isyancı örgütlere yardım, yardımcı oldunuz mu vesaire gibisinden. Tabii ki de no, böyle bir şey olmadı. Daha sonrasında hangi dilleri e, konuşabiliyorsunuz? Bunlarla ilgili bir soru var. Ana diliniz dışında konuştuğunuz veya okuyabildiğiniz diller var mı? Bu noktada bunları yes deyip hangi diller varsa buraya alt kısımda yazıyorsunuz. Burada dikkat edilmesi gereken, dediğim gibi İngilizce karakter olarak giriyorsunuz bunları. Daha sonrasında e, formu doldurduktan sonra save deyip bir sonraki e, sayfaya geçiyorsunuz. Şimdi bir sonraki sayfada yine sizden bazı bilgiler istenecek. Security and background diyor. Bu kısımdaki soruların tamamına neredeyse no cevabı vermeniz bekleniyor. Eğer cevap verdikten sonra cevap kutucuğu çıkarsa açıklama yapmanız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada bu soruların çok detayına girmeyeceğim. Başta da belirtmiş olduğum gibi eğer e, tarayıcınızda e, çeviri eklentisi varsa zaten bu soruların ne olduğunu e, Türkçe olarak görebilirsiniz. Ama genel itibariyle no şeklinde devam ediyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi no dedik, no dedik. Şimdi bu do you have document established that you have received vacation işte is use left şeklindeki yani ikinci soruda dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Nedir bu? Şimdi e, bu soruda aslında size ne soruyor? Elinizde A B D yasalarına göre e, olmuş olmanız gereken aşıları gösteren belgeler, raporlar var mı diyor. E şimdi sizde böyle bir rapor yok otomatik olarak. Buna no diyeceksiniz. No dedikten sonra bir pencere açılacak. Bu pencereye benim de burada yazmış olduğum şekilde İngilizce olarak bu ibareyi yazmanız gerekiyor. Bu ibareyi yazdıktan sonra bir sonraki soruya geçebilirsiniz. Burası önemli çünkü bu noktada siz halihazırda aşı ve rapora veya belgelere sahip olmadığınız için E, bu noktada böyle bir not düşmeniz gerekiyor. Zaten burada aslında demek istediğim şu, şu an bu belgelere sahip değilim ama işte mülakat zamanına kadar, işte görüşmeye kadar bu belgeleri hazır edeceğim şeklinde bir cevap vermiş oluyorsunuz. Evet, daha sonrasında işte bir sonraki soruya yine no diyorsunuz. Yani bu soruların e, Türkçe içeriklerini merak eden arkadaşlar tabii ki de e, var ne sorulduğunu. E, bu noktada dediğim gibi çeviri eklentisini kullanıp e, bu soruların ne olduğuna bakabilirsiniz. Ama genel itibariyle no olarak cevap vermeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi no no dedik. Yine e, soruları cevapladıktan sonra save deyip bir sonraki e, sayfaya geçiyorsunuz. Yine burada da e, birçok e, size soru yöneltecek. Bunların e, çoğunu no şeklinde cevaplamanız gerekiyor. Soruları cevapladınız, save dediniz. Yine bir sonraki sayfaya geçtiniz. Görmüş olduğunuz gibi birçok noktada no şeklinde cevap vermişim. Siz de zaten no olarak cevaplayacaksınız. Yine save deyip bir sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Yine burada size yine bazı sorular soracak. Ee, dediğim gibi bunların Türkçe içeriklerine bakıp o şekilde de cevaplayabilirsiniz. Yine aşağı iniyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hepsi no şeklinde cevaplanmış. Save deyip bir sonraki şeye geçiyoruz. Yine no no şeklinde cevaplayıp save deyip bir sonrakine geçiyoruz. Yine birçok soru geliyor. Görmüş olduğunuz gibi no şeklinde cevaplamışız. Save deyip bir sonrakine geçiyoruz. Yani evet, bu form biraz e, yani formun bu kısmı biraz uzun. Gerçekten birçok soru soruluyor size ama maalesef bunları cevaplamak zorundasınız. Olabildiğince dikkatli ve doğru bir şekilde cevaplamanız gerekiyor. Yine save deyip bir sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Evet, şimdi e, bu sayfada bizden ne istiyor? Burası biraz önemli. Hemen notlarımın arasına bakayım. Sosyal güvenlik numarası ile ilgili bilgiler var. İşte daha önce Social Security Number'ınız var mı şeklinde, ya daha doğrusu hiç sosyal güvenlik numarasına başvurdunuz mu? Bu noktada başvurduysanız yes, başvurmadıysanız no diyorsunuz. Bir alttaki soruda da gerekli devlet birimlerinin size sosyal güvenlik numarası kartı vermeleri amacıyla bu formdaki bilgilerinizi kullanmalarına izin veriyor musunuz demiş. Burada tabii ki de yes olarak cevaplayacaksınız. Zaten no dediğinizde açıklama yapmanızı isteyecek. Save deyip bir sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Bir sonraki sayfada da aslında formu aslında bu formun son soruları diyebiliriz. Bu noktada artık formu bir anlamda bitirmiş oluyorsunuz. Bir sonraki sayfaya geçtiğinizde doldurmuş olduğunuz, yani bu zamana kadar doldurmuş olduğunuz bilgilerin genel bir özeti var. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan tabii ki de edit kısımları var. Bunlara tıklayıp e, yanlış doldurduğunuzu düşündüğünüz kısımlar varsa bunları düzeltebilirsiniz. Görmüş olduğunuz bütün formu böyle e, tekrardan bir gözden geçiriyorsunuz. Evet, burada birçok şey var. Zaten bunların çıktısını da alabilirsiniz. Zaten print kısmı var burada. E, çıktısını da alabilirsiniz. E, Görmüş olduğunuz gibi burada vermiş olduğunuz birçok cevap. Evet. Formu doldurduktan sonra e, karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Bitirdikten sonra zaten teşekkür ediyor. İşte burada artık formu tam anlamıyla doldurmuş oluyorsunuz. D S iki yüz altmış formunu. Şimdi bu sayfa gerçekten önemli. E, bu sayfa artık formu doldurduğunuzun bir göstergesi. Zaten formu doldurmuş kişiler e, bu sayfaya ulaşabilecek. E, bu sayfanın kesinlikle bir çıktısını alıyorsunuz. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi burada birçok şey var. Çıktısını alabilirsiniz, mail atabilirsiniz vesaire falan seçenekler var. E, bu sayfanın çıktısını almanız gerekiyor. Çünkü bunu vize görüşmesine gittiğinizde isteyecekler veya yine vize görüşmesinden önce sağlık muayenesi olacak. Sağlık muayenesinde de bu sayfanın çıktısını sizden istiyorlar. Bu sayfanın çıktısını alıp saklamanız gerekiyor. Ya zaten burada işte sizinle ilgili bilgiler var. İşte isim, soy isim, işte e, formu doldurduğunuz yani tamamladığınız tarih, işte case numaranız, case numaranız, confirmation numarası. İşte burada D S iki yüz altmış numarası var. E, bunu zaten bazı arkadaşlar bilir. E, I C D yaparken bu numarayı sizden istiyorlar. O numaraya da buradan ulaşıyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz kısımda. Yani burada birçok bilgi var. Bu sayfa gerçekten önemli. E, bunun da bir çıktısını alıp bir yere kaydedin. Evet, yani D S iki yüz altmış formu genel itibariyle bu şekilde. Yani aslında çok zor bir form değil. Zorlayıcı derecede şeyler yok yani. Bilgiler istenmiyor. Ha nedir? İşte adres bilgileri biraz önemli. Belki onları hatırlamayabilirsiniz. İş bilgileri önemli. Bu noktada yani formu doldurmadan önce, D S iki yüz altmış formunu doldurmadan önce e, detaylı bir hazırlık yaparsanız e, sizin için daha faydalı olacaktır. Yani ben kendimden örnek verecek olursam e, formu doldurmadan önce öncelikle e, formla ilgili detaylı bir araştırma yaptım. Yani formda ne isteniyor, ne gibi sorular soruluyor, e, bu sorularda istenen bilgiler neler? E, bunların detaylı bir araştırmasını yaptım. Daha sonrasında işte bu istenen bilgilerle ilgili bazı notlar çıkarttım. Bu istenen bilgileri bir yere not aldım. E, formu doldururken bu not almış olduğum notlar üzerinden hızlı bir şekilde, dikkatli bir şekilde formu doldurmuş oldum. Yani dediğim gibi bu noktada siz de bu şekilde yaparsanız, öncesinde bir hazırlık yaparsanız formu doldurmadan önce formu doldururken hem daha rahat doldurmuş olursunuz. Hem çok fazla zaman kaybetmemiş olursunuz. Hem de doğru bilgileri detaylı bir şekilde vermiş olursunuz. Yani bu noktada dediğim gibi işte eski işte iş deneyimlerinizle alakalı bilgileri işte E-Devlet üzerinden ulaşabilirsiniz. Yine eski kalmış olduğunuz ev adreslerine de yine E-Devlet üzerinden ulaşabilirsiniz. Yani bunun dışında diğer bilgileri de zaten e, hepinizde mevcut. Bunları e, not alıp e, formu doldurmadan önce e, hazır bir şekilde bulundurursanız formu doldururken rahat bir şekilde ilerlemiş olursunuz. Yani genel olarak D S iki yüz altmış formu ile ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. E, çok fazla Aceleci davranmayın, dikkatli olun. Dediğim gibi e, kesinlikle İngilizce karakter kullanıyoruz. Her sayfayı doldurduktan sonra mutlaka ve mutlaka sayfayı kaydedin. Çünkü ben bunun sıkıntısını çok yaşadım, bilmiyordum. Yani bütün sayfayı e, bir anda doldurmaya çalıştım. Hiçbirini kaydetmedim ve otomatik olarak sistemden attıktan sonra girmiş olduğum bütün bilgileri tekrardan girmek zorunda kaldım ve bu gerçekten e, kişiyi çok yoruyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka save etmeyi unutmayın. Size söyleyebileceğim <laughs> en önemli detaylardan biri bu. Evet. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çok fazla böyle e, özellikle sorularla ilgili detay vermedim. Çünkü zaten e, Türkçe çeviri sayesinde soruların ne olduğunu az çok e, görebilirsiniz. Ama zaten çoğuna no şeklinde cevap vermeniz gerekiyor. E, bu noktada merak eden arkadaşlar da çeviri eklentisi sayesinde soruların ne olduğuna bakabilirler. Evet, e, dediğim gibi umarım faydalı bir video olmuştur. Zaten söylemiştim bu videoyu sizlerle çekiliş sonuçları açıklanmadan e, paylaşacağım diye e, paylaşmış olduk. Dediğim gibi bu saymış olduğum maddelere dikkat ederseniz rahat bir şekilde formu doldurmuş olursunuz. Ee, olur da hani herhangi bir yanlış bilgi girerseniz vesaire bir durumla karşılaşırsanız e, formu tekrardan açtırmanız gerekiyor. Bunun için de e, K C C'ye mail atmanız gerekecek. Biraz e, süreç uzuyor ama sonuç itibariyle detaylı bir şekilde açıklama yaparsanız K C C'ye formu açıyorlar. O noktada da e, yanlış yaptığınız takdirde paniğe kapılmayın. Dediğim gibi formu açtırıp tekrardan doldurabilirsiniz. Evet, e, söyleyeceklerim bu kadar. E, haftaya, daha doğrusu cumartesi günü e, canlı yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.